Cem olup kelamla mutlak kulluğu kodluyoruz burada. Hakkımız ve hakiki kelamımız mutlak kullukla kayda iniyor. Sevgiyle sizi dinliyoruz ve sistem olarak kodlayarak büyük kötülükleri önlüyoruz. Çörek değil, ekmek yoğuruyoruz burada. Hepiniziz. Sizin can kaleminiz, bizim can kapımız ve bizim kürsi kaydımız bir tek ve sizlerle hep tek olarak görev taşıyoruz. Olur da bir gün dünya insanlığı çayını demleyemezse, yaşamı kodlayamazsa, yolunu açamazsa ve dini kapıları kapatamazsa, aşka şavk olup ineriz ve sözümüzü söyleriz. Ne deriz bilir misiniz? Kan akmayacak, yol açılacak, doğanın gücü katı olarak artacak ve düzen kodları diriliği kayıtlayacak. Asla yanlış yapılmayacak. Bu dendi mi? Denmekte canlar, denmekte. Az öz verdim. Şu anda planet bu halde. Biz dünyada kök söz söyleyenlerle güç kapısı açtık. Sıkıntı var mı? Yok, yok artık. Sevgi var, sevgi. Planet sevmeyi bilecek, sevgiyi hak edecek, yaşayacak, yarına varacak, torunlarını bile göç kayıtlarıyla kodlayacak. Dahili günler geçti, harici günler gelecek. Herkes mesut bir sahada olacak. Dil kul, kelam kul, yol kul, hep kul canlar kul. Dar boğazdan geçiyoruz canlar şu anda planet olarak. Dar boğazdan geçiyoruz. Arza arş indi. Aksır kelam oldu. Yol açıldı ama dar boğaz sürüyor canlar. Planetin kalemi ilim, bunu bilelim, yolu Kur'an bilelim, dağı taşı delelim, şavkımızı şarkılara dökelim, sevgiyi kayıtlayalım. Sultanlar sultanı olan ilahi kürsi kapılarda kerim kayıt yapalım. Dağ, taş, insan, hepimiz insan olalım. Mukaddimenin ilmini dinleyelim, çayımızı demleyelim. O çayda yağmurumuzu yağdıralım.
Berk kapısından geçenlere göç kaydı yaptık. Söz söylediler, öz köklere göz açtık, diriliği artırdık, tahditleri kaldırdık ve lekeleri temizledik. Yeni dönemde dünyanın sayfaları okunacak. Herkes okumaya başlayacak. Ben ses alıyorum yüreğimden diyecek herkes ve sessizliği seslendirecek. Allah, Allah bile bula dedik. Al, ver, ol dedik. Analar, arza arş indi diyorum ya hani. Değerliler, ana kapıyı bulduk, açtık, işte bu ve size ses olup indik. Eti, kemiği insan olanlara diyemem ben senim. Onlar et kemik halinde hala. Ama et kemiğin üstü ilim var canlarım. İlme varanın arzı, arzla kodlayanın ete gereği yok ki. Kemiği olsa da olmasa da o kendini dinleyecek, kendi olacak. Yaratıp yarattırdığında kelam olacak. Masaya oturacak. En ve boydan ibaret olmayanlarla bu çalışma devam edecek. En ve boy nedir bilir misiniz? Henüz kelama varmamışların kendi yaşamlarıdır. En ve boy, kısa ve uzun kenar. Ama hepimiz iyi biliyoruz ki <coughs> bu hal insanın çayını bile demlettirmez ocağına. Yani o henüz yok hükmündedir. Bunu bilir misiniz? Ama o kareye dönüştüğünde, yani kendi ve kendi olarak kelamı kodlayacak güce vardığında asla yanlış yapmaz ve dili kodlamaya başlar. Dili kodlamaya başladıktan itibaren de kodlar kelamla dillenir ve an sahaları oluşur. İşte bu sahalarda her şey birlik halinde olur.